Demek zeminde ve gökte gizli esma-i ilahiyenin manevi hazinelerinin keşşafı. Allah kainatı niçin yaratmış? Esma-i Hüsna'sının güzelliklerini gösteriyor. Her kemal ve cemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek ister diyor Muazzez Üstadımız. Bu kainat Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esmasının güzelliklerinin aynasıdır. Yani Halik isminin tecelliyatını kainattaki mahlukattan alıyoruz. Allah'ın bir ismi Müzeyyin. Bakın süslediği mahlukata. Şimdi bir çizgi atmış diyen güvercine albenisi var. Yaklaş bana, beni seyret, beni sev diyor. Bir başka çizgiyi baykuşa atmış, benden uzak dur, yaklaşma, çarparım seni diyor. Bak. Kartala bir çizgi atmış, dehşetli bir hal almış. Tavus kuşuna bir çizgi atmış, seyretmekten zevk ve lezzet alıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın ilmi hazinesinde, ilim hazinesinde ne kadar farklı özellikler var, ne kadar farklı suret ve şekiller var. Sonsuz, yaratmakla bitmiyor. Ve bütün insanlar ve bütün mahlukatı tek bir şeyden yaratıyor. Şu insanların hepsi Adem babamızın Havva annemizin rahmine düşen bir hücresinden meydana gelmiştir. Üstad bunu Hüve nüktesinde bir güzel misalle anlatıyor. Bir nokta beyaz kağıda kaç nokta koyabilirsiniz? Bir nokta beyaz kağıda. Kaç nokta koyabiliriz? Bir nokta konur. Neden? Kağıt da bir nokta çünkü. Bir nokta beyaz kağıt, herkes birer nokta koysa herkesin noktası birbirine karışır mı? Karışır. Ama Allah bir noktadan daha küçük, ancak elektron mikroskobuyla görülebilen Havva annemizin rahmindeki bir zigot, iki çekirdekli tek hücreye kıyamete kadar gelecek bütün insanların şekillerini, suretlerini, maddi ve manevi terakkiyatları, uzay gemilerini, internetleri, peygamberler dahi oraya yerleştirmiş. Hepsi oradan geliyor. İşte Allah'ın sanatı bu. Şimdi adam şu kadar bir disket yapmış, bak abi teknoloji nereye gelmiş diyor. Görüyor musun? Bütün fabrikanın bilgisi şurada diyor. Bakın Cenab-ı Hakk'ın disket ve CD'lerine. Birinci çekirdeği nedir? İşte bir disket. Bizim CD'lerde kuru bilgi gidiyor. Yani fabrikanın elemanları gidiyor mu abi? Gitmiyor. Paraları gitmiyor. Yetkileri gitmiyor. Kuru bir bilgi. Allah'ın disketlerinde alıp götürüp inci çekirdeğini bir yere diktiğinizde veya bir yumurtaya götürüp bir yerde kuluçkaya yatırdığınızda nesli, nesebi, bütün maddi ve manevi özellik güzelliklerinden beraber gidiyor. Hangi disket daha önemli ve kaliteli, teknolojik? Yani beşer bunu yapınca Allah'ın da sanatını nazara alacak. Allah'ın isimlerinin güzelliği kainatta kendini fevkalade gösteriyor. Daha güzel bir tavuk düşünebiliyor muyuz? Daha güzel bir göz, daha güzel bir görme düşünebilir miyiz? Bak her şeyi kemal noktasında yaratmış. Şu gözümü biraz daha fazla görse, herkesin gözleri tomografik olsa, Artık insan görmeyiz. İnsan iç organlarını görürüz. Yaşayamayız arkadaşlar. Mümkün değil. Hayattan zevke lezzet biter ve tükenir. Adama musafa yapacak adamın eli orman gibi mikrop geziyor. Bir bardak suyu içemeyiz. Düşünebiliyor musunuz? Adımımızı atamayız. Hayat ızdırap ve azap olur. Biraz zaten az görsek camın arkasından dünyaya bakıyor. İşte budur. Vasatını vermiş. Ne vermişse hayrul umur evsatuhâ. O hayırlı. Gözün yeri de güzel. Kendi de göz güzel, görmesi de güzel. Kulağın yeri güzel, kendisi de güzel. Bakın şimdi doktorlara sorun. Bu kulağın bu kıvrımların özelliği abi sesin rahatlıkla kulağın içine girmesini temin ediyor diyor. Öyle bir dizayn etmiş Cenab-ı Hak. Daha iyi bir kulak tıp düşünemiyor. Bak daha iyi gözlük düşünüyorlar. Daha iyi yakıt, daha iyi soba, daha iyi ampul düşünüyoruz değil mi? Bak değişiyor sistem. Ama hiç kimse daha iyi bir güneş, daha güzel bir yağmur yağma şekli, daha güzel bir göz, daha güzel bir insan, daha güzel bir güvercin düşünemez. Son teknolojide Allah yaratıyor. Kemal noktasında. Kulağın yeri güzel, kendisi duyması da güzel. Daha fazla duysa bela, az duysa bela. Az duydu mu pil takıyor. Daha fazla duysun diyelim ki mesela karıncanın sesini duysak, mikrobun ayaklarının seslerini işitsek yaşayamayacağız arkadaşlar. Her şeyde hikmetli bir muvazene var. Yani böyle bir şey var.